Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'dan yeni görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkın'ın otuz yedinci bölüm Seyfer'den yine aşk dolu bir fotoğraf geldi arkadaşlar. Düğünden güzel görüntüleri sizlere aktarmak için geldim. Seyfer'in el ele güzel görüntülerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız oluyor zaten, yarın da olacak. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yeni bölümle alakalı neler düşünüyorsanız aşağıdaki yorum kısmında yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle, bizi takipte kalmayı unutmayın.